Herkese merhaba arkadaşlar, ben Buse. Bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynuyoruz. Ve inat yapabiliriz. Umarım güzel bir oyun olur. Beni desteklemek ve mutlu etmek için like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bu Survival Games'in ilk videosu arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ee, biliyorsunuz ki ben zaten P V P kanalı değilim arkadaşlar. O yüzden S G videoları e, sende çok şey var. Gel gel. Abi bunda çok şey var bak, eminim. Nereye kaçacaksın ya? Tamam, evet, dediğim gibi şey, e, düşüncem, düşüncem de haklı çıktım ve full set oldum arkadaşlar. E, bugün de iki tane konu var arkadaşlar. E, onların hepsinden sonradan bahsedeceğim. Abi vuramadım lan. Mal kendine yeter. Geri zekalı. Mal. Gel şuraya. Evet, sen de öldün. Ee, çok güzel arkadaşlar, dokuz kişi kaldı. Ee, ben konularımdan yavaş yavaş bahsedeceğim arkadaşlar. Ee, ama şu adam, şurada bir tane adam var, onu kestikten sonra Çünkü bunu keselim abi. Evet, kestik. Adam orada kapalı alanda güzel kullandı, az kalsın öldüremiyordu da öldürebilirdi yani. Seti iyi olsa öldürürdüm. Hop şunu at ve şu an tamı tamına full set olduk. Hop kılıcımızı atmayalım. Hop şöyle. Şöyle ve şunları da atalım. Ee, diğer yani diğer videolarımızı da izlemediyseniz arkadaşlar. Gel bakalım. Abi tahta baltayla bana mı geliyorsun ya? Ciddi misin lan? Okum yokmuş, okum var zannettim. Tamamdır. Bayağı güzel, bayağı iyi adam kesiyoruz yani. Hop seni de kesebilir miyiz? Tamam lan, bunu da kestik. Helal bize. Ee, adam, adamların durumu kötüydü yani. Hop şöyle. Yakacak arkadaşlar. Hop tamamdır. Gel şimdi. Yakacaksın. Yakmadı lan. Abi hayır. Of kestim. Çok iyi. Bunu da kestim. Hop şunları birleştir. Tamamdır. Bu arada şunu da söyleyeyim. <laughs> Burada P V P'mi görmek isteyenler bu videoyu izleyebilir yani. Ee, şimdi ilk konumdan bahsedeyim arkadaşlar. Tasarımcı.
Gençler, e, benim işte e, benim tasarımlarla falan, Photoshop'larla hiç işim ol- olmuyor yani hiç işim olmaz dediğim hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar. Öğrenmeye çalışsam da yani e, olmuyor. Gerçekten çok güzel anlatan bir e, video bulamadım. O yüzden arkadaşlar ben her videomun altına Skype'ımı koyuyorum arkadaşlar. Oradan Oradan arkadaşlar beni Skype'den ekleyip önceki diğer yaptığınız tasarımları atıp eğer beğenirsem ben size söylerim zaten tasarımlarınızı beğendim, ee, benim tasarımcım olabilirsin diye. Oradan da e, karşılığında arkadaşlar para falan veremem ama e, yani onu bir iki videoma alırım, onu da söyleyeyim. Kanalı varsa kanalına da destek çıkarım. E, onu söyleyeyim arkadaşlar. E, çünkü yani ininal kartım olmadığı için e, bayağı sıkıntı oluyor para konularında falan. E, neyse ikinci konum ise arkadaşlar video saatleri. E, ben bazı videolarımda işte saat e, on ikide video diyorum. Bazı videolarımda da saat birde diyorum. E, şunu en baştan söyleyeyim. Artık her video arkadaşlar, her gün attığım video saat birde kanalımızda olacak. E, neden diye sorarsanız arkadaşlar, çünkü benim şimdi e, ne oluyor? Şimdi arkadaşlar benim e, kanalın yeni açılmış yeni açıldığı için e, şey olmuyor arkadaşlar. Para kazanma aktif, istersen aktif edebiliyorsun ama ben aktif etmedim arkadaşlar. O yüzden zamanlandı seçeneği de yok arkadaşlar. Ve yani ben anca sabah uyandığımda videoları açıyorum ve sabah saat kaçta uyandığım belli olmuyor yani. Bazen on ikide uyanırsın, bazen on birde uyanırsın. O yüzden arkadaşlar ben de e, saat bire aldım. Artık her gün saat birde video arkadaşlar. Şimdi ben bayağı ok veya B ve diamond kılıç yapacağım. Bayağı da adam kestik biz ya. Yani dört adam kes, dört beş adam kesmişizdir. Ee, konularım da bu kadardı. Tasarımcı olmak isteyenler arkadaşlar aşağıdaki Skype'ımdan eklesin beni. Ee, şimdi ortada adam yoktur umarım, çünkü diamond kılıç yapmam gerekiyor derken ortada da adam çıktı. Ben bir diamond kılıç yapayım, fark etmesin beni. Fark etme, fark etme. Abi fark etti ya. Lanet olası. Tamam, beni oklaması birazcık sıkıntı. Hop abi, ortası da kasıyor ya. Hop şöyle. Gel şimdi. Abi niye kaçıyorsun ki? Hah, bak niye kaçıyorsun yani? Bak seni, bak ben sana target atarım çünkü seni diamond kılıç yapacaktım ve yapamadım senin yüzünden. Hop oba. Tamam, iki tane daha geçirdik. Adam galiba P P'si kötü çünkü yani iyi bir oyuncu olsaydı belki dönüp vururdu bana.
Abi gel işte <laughs> buraya, kaçma, videoyu uzatıyorsunuz ya. Oha abi sen nasıl ok atıyorsun? Öyle falan. üç yüz altmış dönüyor. Vallahi Allah rızası için kaçma ya. Hadi gel. beş altı dakika oldu videoda arkadaşlar. Konularımdan da bahsettim. Ee, kaçmasana ya dostum, kaçma. Gerçekten kaçma ya. Hop. Tamamdır. Abi sen şimdi oyun sonuna kadar kovalamanı mı istiyorsun seni ya? Vallahi sinir oldum şu an şu. Böyle oyunculardan nefret ediyorum abi. Kılıcı yokmuş gibi hopluyor hopluyor sonra da kaçıyor yani. Adam sen gel kapış ya. Vallahi gel kapış. Terbiyesiz ya. İşte biz de P P bunlara emanet ettik. Vallahi bunlara emanet ettik. Abi yürü git, ben ortaya Diamond Sword yapmaya gidiyorum ya. Şimdi bak gelir gelirsin. Vallahi arkamdan gelir şimdi. Bak. Biliyorum abi ben böylelerini. Şöyle. Hoppala. Ha, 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 hadi hadi. Arkam bak şimdi tekrar kaçacak. Ha, ne oldu? Ha, bak okla. Aferin. Zaten tek aa, Golden Apple'la yerim. Ha, abi Diamond Sword'u varmış. Kaç kaç kaç. Abi bırak da Diamond Sword yapayım ya. Heh. Ne oldu şimdi? Heh, daldığından oldu. Gene kaçıyorsun ki. Valla. Şu oyuncudan nefret ettim. Bir Diamond kılıç yapsam. Hadi yapabilir miyim? Yap şu Diamond Sword'u. Yap yap yap. Hop tamam. Gelmiyor. Tamam. Şöyle birazcık da. Ok hadi. Muhteşem abi ya. Muhteşem. Tamam. Gel şimdi eşit olduk dostum da nereye kaçtın sen? Neredesin ya? Arkamda bakayım da arkalamasın şimdi bu. Neredesin sen? Lan nereye gitti adam? Ne işte böyleleri yüzünden arkadaşlar P V P'de oynanmıyor yani. Adam geliyor, dalıyor, kaçıyor, dalıyor, kaçıyor ya. Şimdi sen böyle pro mu oluyorsun? En iyi oyuncu mu oluyorsun? Anlamadım. Ya gel adam gibi dal, ölürsen öl, ölmezsen ölme ya. Neyse, dediğim gibi arkadaşlar daha fazlası için like ve yorum atmayı unutmayın. Ee, şimdi va-, var ya şu an video sekiz dakika oldu. Bari bir kişi ölsün ya, bir kişi ölsün ya. Gözünü seveyim, bir kişi ölsün. Hiç adam da gözükmüyor ki.
Neyse en azından Diamond Sword'umuzu yaptık. O da iyidir. Bizim için bir kârdır yani. O flintimiz yokmuş ya. Yemeğim de azalıyor bu arada. O şuradaki chestlerde hiç yemek de yok. Abi ya. Şimdi o adamı da kaçırdık. Çok güzel. Aha da adam. Aha da aynı adam. Vallahi da aynı adam. Şimdi sen ortaya mı gidiyorsun? Tamam, ben de gelirim. Ben de gelirim ortaya. Bak şimdi taktik yapacağını zannediyor. Bak. Abi olmadı. Kardeşim bak gel, kaçma. Aha orada bir tane adam var. Gel gel. Seti de çok iyi değil aslında. Abi ben bunu deathmatch'e kalmak istemiyorum ya. Bu şey adam nerede? Lan nerede? Yok oldu. Çok güzel. Vallahi aha üç kişi kaldı. Çok güzel. Kim öldü? Kim öldü? Kim öldü? Aa, orada kapışıyor. Tamam. Kapışın abi siz. Kapışın abi siz. Ben buraya pusarım böyle. Kapışın hadi siz. Zaten bu adamın sinir oldum yani. Hop. Aha da şunları alıp kaçarım ben. Tamamdır. Hadi ya, sen onu mu öldüremeyeceğim? Gelme bana, gelme bana, gelme bana, gelme. Ya gel tamam, hadi gel. Vazgeçtim. Abi yuh ya, ben bu videoyu atarım arkadaşlar. Adam Golden Apple yedi çünkü çok az canı var. Neyse ben şu kapışmayı falan izlemeyeceğim. Direkt hop lan dur. Al işte. Ah, dur. Hop yazıp çıkacağım arkadaşlar. Gerçekten e, güzel bir oldu yani. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu yoruma like atmayı unutmayın. Ben iste istemezdim ki ilk bölümden e, ölmek ama yani bu şerefsizler yüzünden. P P bilme, bilmiyorlar ya. Bu ne? Vur kaç. Ha, okluyor, okluyor. Yanına dibine gidiyorum. Okluyor. Sonra kaç abi. Neyse arkadaşlar, e, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu yoruma like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.